Şu aşağıda bekleyenler sizinle beraber mi?
Biraz bekleteceğiz.
Yardım Toplama Merkezi'nde vatandaşlarımızın daha gönlünden kopan yardım malzemelerini getirdiği alandan deprem bölgesine sevkiyatları yaptık. Daha büyük çaptaki destekleri AFAD koordinasyonuyla bölgeye gönderildi. Depremin üçüncü gününden itibaren depremzede vatandaşlar Erzincan'a gelmeye başladı. Doğal olarak işte depremden çıkmış, evi yıkılmış veya ikinci depremde evi yıkılmış, evden hiç eşyasını almamış insanlar da gelmeye başladı buraya. Acil ihtiyaçlarını ilk etapta karşılamak için Ermek'te, burası Erzincan Belediyesi Meslek Edindirme Kurslarının bulunduğu merkez. Burada bir yardım koordinasyonu kurması talimatını verdi belediye başkanımız. Üçüncü gününden beri kıyafet, özellikle kadın erkek çocuklar için kıyafet yardımında bulunuyoruz. Burada iç çamaşırı, ayakkabısı, terliği, ihtiyacı ne varsa bunların tamamını karşılamaya çalışıyoruz.